Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine çok güzel ve hayatınızı kurtarabilecek bir videoya beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün First Aid Kit, yani Türkçesiyle ilk yardım kiti. Ağzı açık bir şekilde koydum ki siz iyice anlayın diye. Evet, başlayalım. Bildiğiniz gibi bu cerrahi bir makas. Sonra arkadaşlar bu cerrahi makasla ne kesiyorsunuz? Ya mide borusu falan. Sonra şuradaki bant. Bunu burnunuza yapıştırıyorsunuz. Tabi bunun amacı değil. Ben öylesine kullandım. Sonra sargı bezi, sargı bezi, tekrar sargı bezi. Bir sürü sargı bezleri var arkadaşlar. Şimdi biz bunlarla işimiz yok. Size şunu göstermek istiyorum. Bant. Evet. Bir kağıt bant. Böyle yeni, güzel, hiç açılmamış. Çok iyi bir bant. Sağlam da. Şimdi ben bunu nasıl açacağımı bilmiyorum. Ha, şurada yeri varmış arkadaşlar. Şöyle bir şey. Kağıt bant. Neyse, bununla işimiz yok. Şimdi gazlı bez. Sonra bunu ne olmadığını bilmediğim bir şey. Yara kremleri var. Sonra burada bakın gazlı bez. Şu yara kremleri böyle kutunun içinde şey olarak değil de çok yer kaplamasın diye kutunun içine yapmışlar. Şunu da çıkartıyorum. Böyle bir paketin içine koymuşlar arkadaşlar. Sonra burada bir tane eldiven var. Bu eldiven böyle cerrahi şeyler falan için böyle hastalara yardım ediyor. Hello. <laughs> Yani tabii bunun için kullanılmıyor ama ben öylesine şakalaşıyorum işte. Neyse. Şöyle koyalım şunu. Koyduk arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burada başka ne kaldı arkadaşlar? Hı. Şey var. Arkadaşlar şu gazlı bezler çok büyük. Yani başınız falan yarıldığında bunu hemen ilk yardım yapmak için bayağı başınızda tam olur. Mesela benim yarılmıştı, şurada izi var mı bilmiyorum. Saçım uzun olduğu için şu an görünmez. Daha önce kolum da kırıldı. O yüzden bunların hepsini ben biliyorum arkadaşlar. Evet. Burada bir sürü aletler, bandımız, şeylerimiz, size hepsini tanıttık herhalde. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ve yandaki çan işaretinden bizi takip etmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.